Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber neden uzun zamandır, yani bir yıl oldu çekmiyorsun. Bir kardeşim doğdu. Hemen kardeşimi göstereyim.
Evet, göster Afacan Dönüşü. Göster Afacan Dönüşü.
Merhaba dedi.
<laughs> Merhaba. Evet.
Baba.
Merhaba, ben de merhaba diyorum.
Öyle. Yeni yeni videolar gelecek.
Evet, gelecek. Hep beraber yeni videolar çekeceğiz süper üçlü. Değil mi?
Evet. Öyle. Ya bazıları zor değil mi? Öyle. Ya ortaokula geçiyorum işte. Sınıftakiler de merak ediyor. Ya ama beni takip etmeyi unutmayın. Ya abone sayım da düşmüş. Abone sayım yükselsin. Ben öyle istiyorum abi.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Abone sayım düşüyor abi.
Bu şeyi izlediniz mi?
Bu ateş.
Cam tavanlar.
Merhaba. Merhaba Ateş. Saçımı çekiyor.
İstersen izleyelim.
Böyle arkadaşlar. Bir gün veya iki gün aralıklı video gelecek. Öyle. Yani yeni Battle Pass geldi bu arada Fortnite'da. Fortnite'da bol bol video çekeceğim bu arada. Şey yaparken işte Battle Pass'i bu arada aldım, videosu çekemedim. Bir şeyler oldu işte. O zaman yeni videolara hazır olun. Görüşürüz.